Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Illustrator'da karışım modunu kullanarak metinlerimize nasıl efekt verebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle yeni bir dosya oluşturalım. İnternette kullanacağım için web modunda 1080 piksel kare şeklinde bir çalışma dosyası oluşturuyorum. Bunu oluşturduktan sonra yapmamız gereken şey referans olması için bir daire şeklinde iki tane rengimizin, degrade rengimizin olması. Bu daire şeklime öncelikle şu konturumu kaldırıyorum. Daire şeklimde degrade'i etkinleştireceğim. Degrade'i etkinleştirmek için degrade panelinden şuraya tıklıyorum. Ve renklendirmek için de ilk rengime iki kere tıklayıp açılan panelden RGB seçiyorum. Buradan da bir renk tonu belirliyorum. Şöyle pembe bir renk tonumuz olsun ilk rengimiz. İkinci renk tonumda da siyaha tıklıyorum. İki kere seçiyorum. Ve yine buradan RGB seçip biraz daha farklı bir ton vereceğim. Şöyle biraz daha koyu bir ton. Evet. Şimdi aynısını diğer daireme de uygulayacağım. Damlalık aracıyla araç çubuğuna ulaşabilirsiniz. Damlalık aracıyla buradan diğer dairemden referans alıyorum. Ve buna da aynı rengi verdim. Şimdi bu iki daireyi karışım modunu kullanarak birleştireceğiz. İkisini de seçiyorum. Bunun için iki yöntem göstereceğim. İkisini de seçtim. Nesne bölümünden karışım oluştur dedim. Oluşturduktan sonra tekrar nesne, karışım ve karışım seçenekleri diyorum. Buradan da belirlenen adımlar bölümüne geliyorum. Belirlenen adımlar bölümünden 250 verisini gireceğim. 250 adım sayarak bu şekilde birleştirdi. Tamam dedik. Bunu bu panelden yapmak yerine doğrudan araç çubuğundan da yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Hemen yine bir daire çizelim. Bunu da kopyalayayım. Şimdi buradaki araç çubuğundaki karışım aracından tıklıyorum karışım aracına. Önce ilk nesnemi seçiyorum. Sonra ikinci nesnemi seçiyorum. Sonrasında da bu karışım yaptığım nesneler seçiliyken karışım aracına iki kere tıklıyorum. İki kere tıkladığımda yine bu panelden eriştiğimiz ekran geliyor karşımıza. Yine belirlenen adımlardan bunun sayısını yükseltiyorum. Siz kendi görselliğinize göre o adım sayısını değiştirebilirsiniz. Bunu oluşturduk zaten. Şimdi bir de bu efekti uygulayacağımız metni hazırlamamız gerekiyor. Bunun için de en iyi yöntem kurşun kalem yöntemin araç çubuğunu kullanmak. Kurşun kalem araç çubuğunu seçtikten sonra bir ayar yapmamız gerekiyor. Onu da göstereyim. Kurşun kalem aracına iki kere tıklıyorum ve kurşun kalem aracında aslına uygunluk bölümünden en sona çekiyorum bu ayarı ve düzgüne getiriyorum. Tamam diyorum. Şimdi kurşun kalemimle bir harf yazacağım. Mesela bir C yazalım. Tabii bunların rengi de kaldıralım. Evet. C'yi yazdık. Şimdi yapmamız gereken son adım bu ikisini seçip referans aldığımız rengi ve yazdığımız harfi seçip yine nesne ve karışım bölümünden sırtı değiştir demek. Bunu yaptığımız zaman da gördüğünüz gibi efektimiz hazır hale geliyor. Eğer birden fazla harfin içerdiği bir kelime yazmak isterseniz de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu geri alalım. Ctrl Z ile geri aldım. Burada hazırladığımız rengi çoğaltalım. Alta basılı tutarak çoğaltıyorum. Bir kere çoğalttıktan sonra Ctrl D'ye basarsam aynı işlemi tekrarlayacak. Gördüğünüz gibi. Mesela 5 harfli bir kelime yazmak için 5 tane örnek oluşturdum. Burada bir harfimiz var. Bu ikisini seçiyorum ve öğrendiğimiz gibi karışım modundan sırtı değiştir dedim. Yeni bir harf yazmak istediğimizi farz edelim. Yine kurşun kalem aracımı seçiyorum. Mesela bu sefer de bir E harfi yazalım. Şimdi yazdığım E harfini ve referansımı seçtim. Tekrar nesne bölümünden karışım deyip sırtı değiştir diyorum ve yine efektimiz hazır oldu. Bunları hazırladıktan sonra doğrudan seçim aracını tıklayarak burada hazırladığınız metinlerin yollarını değiştirebilirsiniz. Yine doğrudan seçim aracıyla gördüğünüz gibi metin yolunu seçip buradan üzerinde oynama yapabiliriz. Renkleri değiştirmek isterseniz de Degrade'den değişim yapmanız mümkün olmayacak muhtemelen. Burada nesneyi seçtikten sonra daha kolay yöntemini gösteriyorum size. Nesneyi seçtikten sonra yukarıdaki resmi yeniden renklendir panelinden renkleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kullandığımız iki renk görünüyor. Bunları istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Biraz daha açık, biraz daha koyu ya da daha farklı bir şey yapmak isterseniz yine yeniden renklendir diyorum. Renkler bölümünden bunu tek renge dahi indirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Umarım işinize yarayacak bir eğitim videosu olmuştur. Yeni derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.